Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni Minecraft paylaşımıyla karşınızdayız. Lan nereye girdim ben? Ee, Block Launcher. Ben de Fuisti. Fuisti içiyorum şu an. Aa, sesi açık mı olmuş? Tamam, süper. Evet arkadaşlar, süper oldu şimdi. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Çıkmıyordu. Evet, şeyi açmayı unutmuşuz. Ne oldu? Lag oldu bir anda. Arkadaşlar bu arada görmek istiyorsanız arkam böyle. Lan bir çıkın arkadaşlar. Tatlıysa yorumlara yazarsan Kuzi sen ve Emir sen yaz. Bir şey demiyorum. Hey bir Z bir diye bir kişi var.
Yok hayatım. Annesi gidiyor baksana ya. Neredeyse ablamla yaşıt ya.
S Na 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 na. Başlıyor lan. üç, iki, bir. Oğlum iyi bir parkurcu olmanız gerekiyor lan bunun için, bakın. İlk ben yetiştim. Siz, siz cücük kaldınız. I, Z, X, D, L, O, X, D. Aa, kapamadım zinciri, neyse. Golden'ımızı Allah'tan aldık ki. Arkadaşlar bakın, hani bir sword buldunuz ya, golden olabilir, tahta. Alın arkadaşlar. Neden? Çünkü hiç olmamaktan iyidir. Belki bulamayacaksınız ve kılıçsız kalırsınız. Hiç hiç olmamaktan kılıcınız kılıç, yani altın kılıç daha iyidir. Adam geliyor mu ve G G gelmiyor. Orada kapışsınlar. Ben ölmek istemiyorum. Bu el full ayakta kalmak istiyorum arkadaşlar. Şurada bence vardır. Evet, bulundu zaten. Ee, şunları giyiyorum.
Sezai gerçeğin burada.
Şunu giy, şunu giy, tamam.
Ali Sezai var
Bu arada demir, ay şey altın daha güçlü arkadaşlar. Bir tane bilmiyorum ben de. Ama ben hep izliyorum oyun T R'yi falan. Yani A Kerem abi seviliyorsun ya. Benim hayranlarım da seni seviyordur. Kesin. Neyse. Kerem abi benim videomu izliyorsan seni seviyorum. Senin sana abonen, senin sana abonenim dedim abi yanlış. Özür Allah düştük. Neyse. Senin abonenim abi. Söyleyecek bir şey yok. Abi ikili teamle uğraşacağım ya. Z X D X D mallar. Sensei hayır.
Çak tekneci. Gel gel. Lan. He sonra ne olmuş? Ben ölmüşüm. Çünkü öyle yazıyor. Neyse bir el daha atalım. Sa X D Mal X D. Ne dedim lan ben?
Şey oldu yani, duygusal oldum. Vay be.
Na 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 gidi gidi na na. Twist'imi de içeyim hem girerken ben. Çok güzel oldu. Evet, şu yazıları da kapatalım. V I P'miz var mı? Lan!
Benim niye haberim yok peki? Güzelmiş ya, uğraşıyorsun demek. Nasıl yani, hobi gibi bir şey mi bu? Yani sevgilin boş zamanlarında
Evet, kaç dakika kalmış?
Çok şekermiş ya. Valla yazıklar olsun sana İsmail.
In the game. Game. Game.
Vahşisin sen değil mi?
Şunları bir bulabilsem mis. Hadi ben gider. Aslında Fusti vardı, özür dilerim arkadaşlar. Cevap veremediysem. Başladı. Allah! Taklacı. Oha. S S O L. Z X D lol X D. Hadi kıydım lan, alın hadi. Za za sadece benim itemlerim var. Koşmuyor lan. Oğlum sakın denize girme, patlatırım ha seni.
Sa S A dedi diyecektim. Neyse. Adamların itemleri düşmüyor. O da bir sıkıntı. He he. Arkamdan mı gelecekti? Yok yok. Boşuna günahını almayalım. Şu adamı patlatmak istiyorum. Fazla havalanıyor. E şimdi adamın önüne çıkacağız. Bakın S A. G G. He sonra. Dur. O adamın yanına gitmeliyim hemen.
Sahte evlenmek evleneceği adamla geri çıktı. Eyvah eyvah.
Skinini gördüm adamcağızın. Of. Krik. Ha. Sonra ne olmuş? You did. Bana hiç kimse sökmez oğlum. Oğlum. Sen mi arkamda dikiliyorsun lan? Mal gibi. Kaç kaç.
Nasıl büyümüş mü?
Sen ne? Oo. Oo. Uf, kök yedi. <laughs> Hadi be abi, Jake sorunu çözüldü mü? Hadi çözüldü mü? Ve G G. Hay. Şöyle koşarak zıplayalım. Şuraya da. Lan. Tak taklacı. Hoppa. Taklaya getirdim oğlum ikinizi de ben. S A Z X D lol X D. A.
Git git.
A. A.
Gelmesin ya.
Ha busla helal.
Zaten.
Helal busla, ben bu adamını öldüreceğim. Busla. Çocuk busla işte. Ya ha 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 ha. He sonra? A, oğlum öleceğim mi zannediyorsun lan? Lam. Ölünmüyor mutsuzluktan. Bayağı bir stekimiz var. Bu balonu baksana ya arkadaşlar. Baksana lan is on falan abinizim olmaz.
Ma mushroom'muş. Orada da adam varsa keseceğim. Altta var. Oğlum onlar kaç lan?
Sinirlenmeden. Apo.
Oğlum bayağı bir kişi, kişiler lan onlar. He şey ya. <laughs>
Ya Ömer senelerdir öyle. Sen o Ömer abi gidiyor diye de.
Bu mu? Lan? <laughs>
Apo.
Mal. Oğlum Türkiye Mürükiye annem. Oğlum tam da ortaya geldi. Sesler yenilendi lan. Neyse şunları bura. Oh vallahi vallahi maşallah benden de ne itemler çıktı be. Baksana bir chest'e doldurdu maşallahı var. Şu taş kılıcı alacağım. Şunlar gidiyor. Hayır hayır gel gel. Siz gidin.
Ee?
Lan. Taş kılıcı alır.
Hı.
Abi arkamda adam var zannettim. Oğlum enchanting table.
Başak.
Haza X D lol X D kimseye bırakmayacağım.
Hı.
Of. Iron göğüslü yapıştırdı ha benim birader. Ama badı. He şimdi şurada bot vardı, ben var diye düşünmüştüm. Neyse. Alalım. Zaten hazır var. Aa, aa, aa.
Hı.
Kulağım çınladı. Kim vurdu lan bana? Sen vurup kaçtın. Hop. Sen mi vurdun lan?
Al.
Sen kim oluyorsun oğlum bana vuruyorsun ha?
Ya şimdi bir de bunu çıkardın Apo.
You did.
Bırak yüz milyarını ya.
Çık. Oğlum öldün sen. Şuradan önden kaçacağım. Ah.
İyi de o zaman gideceksiniz yanında.
Za. Gel gel biraz daha gel. Topla gel, topla gel. Gel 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 topla gel gel.
Gitsin. Mua Muaz abi geliyor mu?
Za.
Muaz abi gelecek mi?
Oğlum korkma lan. Za. Oğlum ben seni daha kolay öldürürüm lan denizdeyken. Lan. Lan içeri gir. Gir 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 gir. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım.
Ya.
Hayır hayır. Aa tim tam tam. Adam you did. Za. Oğlum sen patlatırsın be kızım. Ben de geliyorum hadi. Sana vurursa falan ben öldüreceğim. <coughs> Tamam pardon yavrum.
Ya iyi ama gitmeden anlayamazsın ki bir yere. Gidin bugün illa Apo olacak diye bir şey yok ki.
Hmm, acayip acıkmış benim karakter.
Gidin görüşün bakalım ya. Anlarsınız adamın konuşmalarından en azından.
Dersiniz ki
Patlatma sakın kıza patlatma, öldürdüm seni. Tamam mı? Bir vuruşunu öldürdüm. Çık kızcağızın sen. Çık, öleceğim. Çık. Patlat bir tane daha. Hah, helal. G G patlattık. Tamam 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 tamam, problem yok problem yok, çıktık. Oğlum yemin ediyorum ben bu kızı iyi bulmuşum. Lan. Hey help me please. Neyse nerede lan? Kız gitti lan. Aşağıdaymış ya.
İyi de Apo.
Oo.
Annem bir şey demedikten sonra siz ne diyebilirsiniz ki? Bana bir onu söylesene. Ha. İşte ben sana diyorum ki Muaz abiyle gidin tek, madem Ömer abi gelmiyor. Muaz abiyle gidin bakalım adamlar.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Aa, tam deathmatch başlıyor arkadaşlar. Vallahi on üç dakika olmuş hem. Gel gel. Aa, ölüyorum. Bana vurma. Of helal. Aa! Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.